Kadrolara bakalım. Benny the Bull, hmm, Zek Ziyit, Herakles, Olgun, ben, Corvo, Ros, Rosquet Psycho, İsmet, Higrandov, Doshin. Hadi bakalım. Ee, Eşle başlayalım. Hoş geldin Fener Roko. Geç kaldın ya biraz. Bak elli bir abone olduk. Ha dur şeye bakacaktım. Twitch arayüzünde şey geldi mi? Yeni ee, emote. Dashboard. Partner settings.
Find the biohazard container location.
Ee, emoticon. Aa vallahi gelmiş. Şu an yerim var. Vay be, yeni emotlarım var arkadaşlar. Ekleyeceğim. Şimdilik e, hakkımı daha sonra kaybetmeyeyim diye belki random eklerim ama. Eyvah. Vurmayın. Ya vurmayın ya. Vurmayın.
Good work.
Niye vuruyorsunuz ya?
The biohazard container has been located.
Sen, ben, Eren, Galaxy, Teta, Beta, Uğur Reis kaldı. Eski C dörtçüler, eski C dörtçülerden evet kim kaldı?
Ten seconds to go.
Çok az kaldık.
Five seconds to go.
Şuradan alttan giriş var mı? Yok. Ben şuradan gir. Yok yok şuradan.
Proceed to biohazard container location.
Rokobüs işte kullanılmayacak emot. Ben aslında hangisi kullanılmıyor bakayım. Hatta şu an bakabilirim. Hatta bakacağım. Durun. Ee, channel. Channel. iki dakika satıyorum. Takım idare etsin. Ee, emotlar nerede? Ee, emotlar, emotlar, emotlar.
Hatta bakacağım.
Ee, hah. İstatistiklere baktığımızda en çok kullanılan Roko Selam. Ee, ikinci sırada en çok kullanılan Roko Pro geliyor. Üçüncü sırada Dolarla Noob kapışıyor. Ee, hatta şöyle ikisini... Valla kıyaslanamayacak kadar yakınlar ya. Çok yakınlar yani.
Gördüler.
Yani öyle böyle yakın değiller.
Drone's ready.
Aşağı mı düştü? Ne oldu drone'uma? Sen... Ha. Merhaba. Oo, burada kimse yok ya.
Watch the blast. Stay clear of the blast.
Tamamdır. beş dakika sonra geliyorum. Bekliyorum Berkesay. Berkesay da eski abonelerden. Hmm. Zexi sen alırsın ya birini. Herakles düştü.
Aman ya Rabbi, baskına geliyorlardı. İnanılmaz bir şans. Tamamen zamanlama. Böyle bir şans yok ya.
Benim cesedimin üstünde beni öldürmeye geliyor.
Eyvah. Lan böyle bir bir düşersek olmaz ki.
Throwing up some smoke! Throwing up some smoke!
fifteen seconds. The container once the threat is neutralized.
Vallahi ben birini daha aldım.
Op four last stop standing. Ten seconds remaining. Five seconds.
Biz içerideyiz.
Resume securing the container once the threat is neutralized.
Tüh be, Herakles bana bırakmadı. O silah skinlerini yapıyor musun yoksa satın mı alıyorsun?
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Satın alıyorsun ama oyun içi parayla, yani gerçek para ödemene gerek yok. Sen kaç aydır abonesin? Fener Roko. Eski abonelerden de bir ara ara verdiği için muhtemelen e, onun şeyi bitmiştir. O hani kaç ay üstü olduğunu sayıyor ya. O belki bitmiş olabilir. E, ben yine Frost olacağım ya. Sevdim Frost'u. Ben oy vermiyorum. Diğerleri seçsin. Bu arada yayını ilk defa izleyen varsa e, şeyi de göstereyim. E, Android ve iOS uygulamam var. Linklerini görmüşsünüzdür. Hatta Android'i bir daha yazayım.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Bunları kurup beni takip edebilirsiniz. Facebook, Twitter, Instagram hepsi tek bir uygulamada oluyor. Ben işte yayın açtığımda oradan duyurusunu giriyorum. Ee, onun dışında takipçi ligi oluyor. Orası, oradan da hediye vereceğim. Haberiniz olsun. Ee, henüz başlamadım o şey. Oradaki düzene oturtamadım. O yüzden duyuru videosu da yapmadım. Bir de e, iki tane hediyeli yayınım olacak. Ee, bir yayında beş, bir tane squad vereceğim. Squad oyunu biliyorsunuzdur. Ben de yeni başladım oynamaya. beş tane de e, Copanito All Star Soccer. Benim oynadığım retro futbol oyunlarından biri.
Down to ten seconds.
E, gelecek haftaki bir yayında da beş tane ondan vereceğim.
Five seconds.
E, çekilişlere herkes katılabiliyor. Abone olan olmayan herkes katılabiliyor.
Op four hasn't found the biohazard container.
Abone olursanız şansınız biraz artıyor ama e, yani şöyle diyeyim.
They will attempt to locate it during the assault.
Setting the welcome mat.
Abone olmayanın bir hakkı var. Abone olanın üç ya da beş hakkı oluyor. Ama şey, e, bugüne kadar da aboneye çıkma ihtimali, yani hep aboneye çıkıyor diye bir şey yok.
Laying out the welcome mat.
Hatta aboneye hiç çıkmadı galiba bugüne kadar. Tamamen şans. Yine de e, abone olanların şansı art fazla oluyor çekilişlerde. Zaten aşağıda abone olmanın şeylerini yazdım, görmüşsünüzdür.
Ölmeden geçebilecek miyim? Şuradan geçtim. C dördü erken bıraktım bu sefer. Bir squad, beş tane Kopanito. Bir tane de Party Hard'ım var galiba. Verebileceğim. Üst katlıları. Drone var ama nerede? Oh. Neresi delindi ya öyle? Hiç anlamadım. Aboneye çıkmadıysa ansap. Valla beş kat şans var. Çıkma ihtimali yüksek. Eyvah, nereye? Hmm. Şuradan gelmeye çalışıyorsunuz demek ha.
Op four found the biohazard container.
Eyvah, görüldüm ben. Valla acayip bir giriş oldu. Orada bayağı aksiyon. Quantum Break versem benim bile Quantum Break'im yok. Nasıl vereyim? Düşün, benim yok. Corvo'yu aldım. Orada biri var mı göremiyorum. Artık görebiliriz galiba.
fifteen seconds left.
Quantum Break'im yarın olacak. Maalesef yarın olacak. Çünkü basına dağıtımı yarın yapıyorlar Türkiye'de.
ten seconds left. Protect the biohazard container.
Biraz enteresan ama.
Five seconds to go. One Op four remaining. Op four eliminated.
Zexit son kill'leri de alınca ikinci roundu da kazanmış olduk.
Mission successful.
<clears throat> Chatte ne zaman drop kelimesi görsem böyle yüreğime inecek gibi oluyor. Yani drop o kadar e, nazar değmesin. Bir buçuk saattir hiç olmadı. <laughs> Umarım olmaz.
O zaman Perşembe günü ben sub olduğumda yayın yap. Ee, P C alırsam yapabilirim. Escape tuşu. Perşembe günü. Bu arada bir tane de Dark Souls çek-, Dark Souls üç çekilişi yapacak, yapacağım. Bende oyun yok.
You need to locate the biohazard container.
Ee, oynar mıyım bilmiyorum ama Dark Souls hediye edeceğim bir kişiye. Kinguin üstünden. Ondan da haberiniz olsun. Elime böyle oyunlar geçtikçe valla dağıtmaya çalışıyorum. Genelde oyun gelirse dağıtıyorum. Yoksa, e, hani çekiliş yapayım diye de oyun toplamıyorum. E, ama her fırsatta
Nicely done. The biohazard container has been located.
oyun geldikçe ekstradan onları dağıtmaya çalışıyorum. Pek yaptığım bir şey değil. Elimde bir sürü kod var. Dark Souls üç için ekstra bir şey var. Ee, öyle yayında çekiliş olmayacak. Ama şey, e, hani bilginiz olsun.
Ten seconds to go.
Önümde, önümüzdeki on gün içinde vereceğim oyunlar Dark Souls üç, beş tane Kopanito, bir tane de ne dedim?
Five seconds to go.
Squad.
Proceed to biohazard container location.
Ki Squad oynamaya ben yeni başladım daha. Tam çözemedim ama hop. Vurma beni. Zexid'in peşinden gideyim. Hmm. Dur ben de giriyorum o zaman. Çok enteresan değil mi içeride kimse olmaması? Neredeyse. Eyvah, ben buraya sıkıştım. Allah Allah, kimse yok ya içeride.
Watch for the blast! Get clear.
E ben gireyim madem.
Secure the container.
Geliyorlar abi.
Throwing smoke grenade.
Hostile activity. Neutralize the threat. One op four remaining.
Secure the biohazard container.
Vallahi random sıktım.
Op four eliminated.
Yani kendimi <laughs> dumana gizleyip random sıktım ve ölmedim.
Friendly mission successful.
İnanılmaz yani. Çok counter, e, neydi o counter'da ninja yapmam. Onun gibi bir şey oldu. Gömdüm yani kendimi orada dumana. E, neyse ki tek değildim. Abi biraz klişe gibi olacak ama LoL'de subs versus subs olmayanlar yayını yapsan. LoL'de derken kendimi dumana sakladım. Kim vuramadı bu sayede beni diye yazdım. <laughs> Vallahi üç tane smoke e, escape tuşu.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Sana bir şey söyleyeyim. E, dur nerede o? Bu kanalda her oyunun yayınını görebilirsin herhalde.
Op four located the biohazard container.
Yani şimdi düşünüyorum. Herhalde görebilirsin ama ben de taradım rastgele. Ama LoL yayını göremezsin ya. Yani LoL yayını göremeyeceğim bir tane Twitch kanalı varsa, hani bir, sadece bir tane varsa o da burasıdır. Yok yani mümkün değil.
Setting the welcome mat.
Ten seconds to insertion.
Ha bir gün oynarsam bilin ki Riot'tan bana böyle on bin dolar e, ödeme yapılmış.
Securing the door!
Ben de on bin doları
Protect the biohazard container at all costs.
Setting the welcome mat.
bir güzel cebe indirmişim. Beni de alın. Beni de, aa beni kimse almadı. Ben burada kaldım ama. Bari önüme koyayım.
Laying out the welcome mat.
Hmm. Ya ben ne biçim bir yerde kaldım ya? Burası beni kurtarmıyor. E bu da. Ses kasayım bari. Bin dolar olmaz ya.
Ama ama bir dakika ya. Ya hadi be. Hadi be Corvo be. Hadi be, nasıl gördün ya? Nasıl gördün ya? O kadar geç öldüm ki killcam'in şeyini de göremiyorum. Tahmin. Ya bir milyon tane LoL oynayan var zaten. Yayın e, O B S bilgisayarına kuran LoL yayını yapıyor. O yüzden biz de yapmayalım. Eyvah, takım dağıldı. Herakles.
Prevent further access to the biohazard container. Op four is securing the biohazard container.
Koş Herakles. Ah.
One friendly remaining.
Çok güzel. Ama canı da kalmadı ki. Alırsın. Ama zaman yetmedi.
Op four secured the container.
Tüh.
Mission failed.
Ses kasayım dedim de çok net öldüm ya. Ya yayından izlemiyorlardır. Çünkü Corvo'ya ben buradan mesaj attım. Yayın var dememiştim. O yüzden e, ihtimal düşük ya. Yok Corvo. Ben şimdi şımarıp bir e, el daha şey seçeceğim. Sevmediğim karakter. Abin coştu. Abinin şu anda beş kili var. Takımı taşıyor. İsmet'in renki neymiş? Bronz. Corvo'nun renki neymiş? Gold dört. Higrando Silver bir galiba o. Rosk'ta Silver bir. Doshin'de Silver. Ha bir dakika, altındaki çizgilerle sayıyoruz değil mi? bir, bir, iki. Rocco Random.
Locate the biohazard container.
Tembel kedi mobilde. O Corvo Dishonored'dan değildir. Bilemiyorum. Hayır.
Enemy located. First floor.
Oh, kaçtım. Yayından izlemiyorlardır ya. Sanmam. Yayını ilk defa izleyen var mı? İlk defa bugün bu yayını beni izleyen var mı? Şu an beni ilk defa izleyen.
Ten seconds. Tango inside. Five seconds to insertion.
Bir sonraki maça kadroyu dağıtıp bir maçlık daha süre var zaten en az.
Location of biohazard container unknown. Clear to engage.
En azından. Hı. Erken düştünüz.
Abi cidden mi?
İyi de hadi iki kişi öldü diyelim. Üçüncü nasıl ölüyor?
Hadi iki kişiyi aldı. Üçüncü nasıl öldü? Hadi iki kişi öldü. Üçüncü nasıl düştü bu oyuna? Yani iki kişinin öldüğü bu kadar netken üçüncü nasıl düşer aynı yerden ölme bilmiyorum.
Down to one friendly.
Okey. Ama ölür müsün? İsmet.
Soldaki geldi.
Op four eliminated all friendlies.
Yani ben <laughs> böyle ben böyle satış görmedim. Yani nasıl sattınız arkadaş? Hepiniz mi ölürsünüz yahu? Komple öldüler yani. Ben böyle satış görmedim hakikaten. İsmet ölmüyor ya. İsmet ölmeyen İsmet yapmışlar. Rockabye yayından sonra ekleyeceğim o emotları ya. En azından geçici olarak şu anda. Ee, ne seçsem ne seçsem. Hadi bakalım. Luggage hold bir daha. Ağır sattılar. Bot diye çizme. Takım iyi canım.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Herakles var en başta. Ama Corvo da e, devreye girdi artık. Ben var ya hiç. Ya hadi o üç Corvo'yu da alırdım diyeyim.
Op Op four drone located the biohazard container.
Şurada bir drone daha vardı ya. Ama diğer ikisini alamazdım. İçeride olurlardı onlar çünkü muhtemelen. Onları alamazdım yani. Corvo'yu da denk getirsem de.
Ten seconds to insertion.
<laughs> İsmet God Mode. Ya bu arada bu oyundaki şey dandik. Ee, Sniper A W P gibi değil.
Five seconds left.
Op four drone has located the biohazard container.
Corvo'yu alsam iki kişiyi alamazdım. Zaten kaybı. Boşuna kasmış olurdum yani. Hadi diğerlerini dışarıda görüyorum. Oyun e, wallhack gibi gösteriyor bana da. Abi o kapıları kapı... Aynen onu diyecektim. Ben de bunu böyle koyayım.
Setting up.
Bunu da şöyle koyayım.
Ready for company.
Şurayı da kapatayım.
Securing the door!
Ya bu arada beni ilk defa izleyen var mı dedim. Sorunun cevabına bakamadım, pardon. Var mı ilk defa izleyen? Ben ilk defa izliyorum desin chatte. Bakacağım. Maça daldım, bakamadım.
Wall reinforced!
Herakles İsmet'i alarak işe başladı. Bakalım. Kimse ölmedi yukarı attığım C dörtten. Vay arkadaş ya. Bir kişi öldüremedik şurada ne? Burası kötü bir yer. Ben buradan kaçıyorum. Burası da kötü ama. Şurayı keşke açmasaydık ya. Burası çok kötü bir yer açmak için ya.
Prevent further access to the biohazard container. Biohazard container securing pods. Take out the hostiles.
Güzel. Buradan gelen giden yok.
Merdivenler bir tane.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Olgun gel.
They've ceased attempting to secure the container.
Arkanda, arkanda.
Op four, last operator standing. Op four is securing the biohazard container.
Ay, üç olacak.
One friendly remaining. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Ah be Herakles be, ah be Herakles be. Bari sen alsaydın biz orada ölürken. Allah bilir neredeydin. Bu nasıl kill ya? Ben bu kill'i saymıyorum. Rocco Rocco süt. Çikolatalı süt. Ben ilk defa izliyorum. İlk defa izleyen vallahi varmış. Ben iki. iki üç kişi varmış. O zaman kanalı takip edin bakalım. Ki bir daha yayın açtığımda kaçırmazsınız.
Corvo hack açtı. Dağılın. Corvo dokuz kill mi aldı? iki kill'i varken iki turda.
Locate the biohazard container.
Vallahi bu gidişle comeback olacak ya.
Good work.
Ben niye çıkamadım?
The biohazard container has been located.
Abi şunu bir daha yemeyeceğiz değil mi? Hmm. elli oldu Stevie.
Ten seconds before insertion.
Glass hiçbir sniper benzemiyor dedim ben de.
Five seconds to insertion.
Bambaşka evet. Silahı şey. Ben üçüncü defa ilk kez izliyorum.
Proceed to biohazard container location.
Wow. Higrando düştü. Buradan girilebilir ya artık.
Drone activated.
Derken öleyim ben böyle koşarken. Şu saklanayım bari ben biraz. Delikten bakıyor. Hadi bakalım. Abi hepimiz buradayız. Bir C dört bizim canımızı okur ya. Tam C dörtlüyüz yani. Tamam. Şurada biri var. Ben de sıkamıyorum böyle sıraya girdik resmen.
Ben başka bir yerden deneyeceğim ya.
Aynen ben de öyle bir dalayım.
One op four remaining.
beşe iki buradan vay be, Corvo düştüğüne göre Valla bana bir şey kalmadı ya.
Friendly mission successful.
Bana bir şey kalmadı arkadaş. Vay, maç puanını aldık. <laughs> Bir an maç gidiyor sandım gerçekten.